Merhaba arkadaşlar, yeniden Super Bear Adventure oynuyoruz. Kaç gündür oynamıyorum. Ben de oynayayım dedim, çekeyim dedim. Oğlum niye oynamıyorsun sen dedim. Arkadaşlar oynuyoruz bugün de. Şimdi arkadaşlar Super Bear Adventure'da bakın böyle bir kostüm açtım. Güzel değil mi? Şöyle göstereyim. Şimdi şapkalardan gelelim. Şunu açtım. Kıyafetlerden gelelim. Şunu açtım. Ama sadece bu değil. Bunu açtım. Ve şunu açtım. Bu zaten açıktı ama ben buna basacağım. Gördüğünüz gibi mükemmel bir kostüm oldu arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben bir pro oyuncuyum. Evet. Bayağı bir Super Bear Adventure'ın prosuyum arkadaşlar. O yüzden pro olduğum için ilk önce yapacağımız şey parkur arkadaşlar. Daha parkura YouTube'da yeni başlıyorum. Yani YouTube'da Super Bear Adventure'a çıkarken yeni başlıyorum. Ama Super Bear Adventure'da daha yeni başlamıyorum. Onu yeni başlamış gibi yapar mıyız be? Şimdi şöyle atlayalım. Bilmeyenler için yarışma dünyası arkadaşlar. Şöyle yarışma dünyasına gidelim. Ben bayağı bir yarışma dünyasına gidiyorum. O yüzden çok iyiyim parkurlardan. Özellikle arkadaşlar bak. Şu platform parkur ve şu spinning ground'da iyiyim. Ama Race'den yani kötüyüm arkadaşlar Race'den. Şimdi buradan en iyisi arkadaşlar bakın. İzleyin parkurumu. Değil mi? Çok güzel video. <laughs> Tabii ki de şakaydı arkadaşlar. Gerçek gücümüzü şöyle değil. Böyle değil. Önce arkadaşlar daha yeni başladım YouTube'da. Önce sakin sakin yapacağım. Yani bir basamak bir basamak böyle yapacağız. Böyle büyük uzun atlayışlar yapmayacağım. Normalde yapardım ama yapmayacağım. Çünkü önce proluğumuza daha yeni başlayalım diye. Evet, birinci tur bitiyor. Hop bitti. Şimdi su bölümüne geldik. Ben biraz böyle yapmayı seviyorum. Böyle böyle yapabilir miyim? Ama bak düşecek şey diyorlar da neyse. Tek tek yapayım. Her şeyi tek tek. Her şeyi tek tek. Hop. Ya yani Aras bu diyorsan kusura bakma yani. Kızarak demiyorum, suçlayarak. Yani onun gibi diyorsan onun için özür dilerim de. Ben de hep video çekince sen bir şey gönderiyorum yani. Değil mi? Niye gönderiyorum? Hayır. Hayır.
Şimdi hop. Hop. Arkadaşlar, eğer ben böyle yapıyorsam, sinirlendim demektir. Benim öyle bir yeteneğim var. Diririntin. Diririttin, din, din, diririttit. Diririttit, git, git, diririttit. Diririttit, git, git, diririttit. Diririttit, git, git, diririttit. Diririttit. Ya video çekiyorum oğlum ya. Sonra yiyeceğim. Arkadaşlarım canım çekiyor çatır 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 çatır. Şu öndeki parkuru da bitireyim de öyle gelirim. Hop. Hop. Parkurda nasıl iyiyim? Arkadaşlar, bir de gizli detayları, gibi tuvaletin gizli detaylarını da çekeceğim. Onu da unutmayalım şimdiden. Hayır. Ya abi, nerede durduğumu göremedim ya. Arkadaşlar, bu video biraz kısa olacak. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.